Hiç merak etme. Saygılar abicim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Aa, saçlarım sarıyken ki halim. Nereden buldun?
Lan oğlum sen yeteri kadar oksijen almıyor mu? Kendini niye basıyorsun oğlum sen? Kendini niye basıyorsun?
Niye, ne oldu ki ya?
Ne demek niye lan? Biz zaten sahte para basıyoruz. Niye kendi resmini basıyorsun üstüne?
Merak etme patron, doların üstüne de ikimizin fotoğrafını bastı. Bak nasıl olmuş.
Bu ne lan? Ulan ben senin kalpazanların yüz karasısın lan sen.
Basabilir mi böyle he? Al.
Sakın bana bir daha ekonomistim deme lan. Kim kendine ekonomistim diyorsa her şeyi böyle berbat ediyor. Allah belanı vermesin.
Var var, bak nasıl olmuş.
O ne lan? Bunu yerler mi usta?
Durdurun para basmayı.
Niye abi?
Bir de niye diyor? Nasıl para basıyorsun lan sen?
Olmamış mı?
Bak bakayım olmuş mu? Dolara Atatürk resmi katmışsın.
Pardon abi, ufak bir yanlışlık olmuş.
Ulan 100 TL'de Benjamin Franklin katmışsın.
Ben getiririm para basımını abi.
Geç tabi. Bu paralarla çocuk bile kandıramayız.
Düğünlerde dağıtılan sahte para bile bunlardan daha gerçekçi.
TL iPhone 13 aldım. Telefonun piyasası 25 bin.
He, iyi bari.
Paralar sahte zaten oğlum. Buna mı canın sıkıldı?
Sıkılır tabi. Telefoncu da beni kandırmış. Telefon sahteymiş. Şarj deliği bile yok telefonun.
Ne oluyor lan?
Paranın sahte olduğunu anladı banka çalışanları. Zor kurtuldum ellerinden.
Bu dışarıda bekleyen adam kim?
Taksi abi. Üzerimde para olmadığı için parasını veremedim. Beni bekliyor.
Bu ne biçim taksici lan?
Sahte taksi abi. Korsan yani.
Eller yukarı polis. Sen içeri kontrol et.
Komiserim, içerideki şahıs ölmüş.
Ölmüş mü?
Nasıl olur?
Sahte içkiden ölmüş büyük ihtimal.
Arkadaşlar cezaevinden çıktıktan sonra sahte para işini bırakıyoruz.
Akıllandınız demek.
Biz akıllanmadık komiserim. Millet delirdi. Biz paranın sahtesini yaptıkça insanlar da parayla alınan şeylerin sahtesini yapmaya başladı sürekli.
Rahmi abi, ister misin polisler de sahte olsun?
İstemem. Bu kadar sahtekarlık yeter bana.
Yürü lan.
Çok dedin, emekliyim ben.
Vallahi 180'den aşağısı kurtarmaz beni. Ama şöyle yapalım, az bekle. Sana yanımda çakar vereyim ha.
La ben çakar ne yapacağım?
Ya öyle deme. Acil bir işin çıktığında yakıp hızlı bir şekilde ilerlersin.
Ben
Baba, trafik polisi, ben daha yeni kaptırdım ehliyeti.
Bas lan bas, bir ton ceza yazacak bize.
Rafiko, bu İzzet Emi niye kaçıyor bizden?
Fiko dur şimdi, polis kovalıyor bizi.
Ne polisi ya? Arkandaki biziz.
Baktık herkes kullanıyor, biz de kullanalım dedik.
Lan tamam kullanın da cezası yok mu bunun?
İznimiz var emmi, işimiz gereği aldık.
Lan siz ne iş yapıyordunuz ki?
Alçı boya işi yapıyoruz biz.
Lan boyacının çakarla ne işi olur ya?